Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhabbet Sofrası Blogspot yazarı Meryem, namı diğer Reyyan. Blogumda ve Instagram sayfamda el işilerle ilgili nasıl yapıldı, nasıl yaptın diye sorular çok olunca bu kanalı açmaya karar verdim. Bundan sonra bu kanalda bildiğim el işine dair takı, tel kırma, Türk işi, hesap işi ne biliyorsam paylaşmaya, yardımcı olmaya karar verdim. Bu kanalı da bu yüzden açtım. Bugün ilk olarak <clears throat> hesap işi tekniğini göstereceğim. Basit olarak hesap işi tekniğini göstereceğim. Hesap işi kumaşı önemli olan. Hesap işi en ve boy iplikleri birbirine eşit aralıklarda ve eşit kalınlıklarda olan kumaşlara yapılır. En ve boy iplikleri, yani atkı ve çözgü iplikleri birbirine eşit kalınlıklarda, eşit aralıklarda olan kumaşlara yapılır. Yöresel kumaşlar, Panama keteni, ödemiş keteni, ödemiş ipeği vesaire kumaşlara yapılır. Ben şimdi size basit tekniğini anlatacağım. Normalde kumaşın 2 ya da 3 ipliğine yapılır ve 2 ya da 3 kat iplikle yapılır ama ben şimdi rahat görebilmeniz için böyle kocaman kocaman yapacağım. Başlayalım. Şimdi şuradan iğneyi çıkartalım önce. Şu şekilde arasından geçiyoruz. Şimdi başlayalım bakalım. Şimdi hesap işi adı üzerinde iplik sayıyoruz. Normalde dediğim gibi 2 iplikten kumaşın kalınlığına göre ya da 3 iplikten yapılır ama ben rahat görebilmeniz için bayağı bir büyük yapacağım. Şimdi sayıyoruz. İplik sayıyoruz. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 iplikten yapayım ben. Şöyle. Şimdi ilk çıktığımız iğnenin yanından tekrar 8 iplik sayıyoruz. İplik sayıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8. Çıkıyoruz tekrar yukarıya. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bu işlemede kumaşın yüzünde işleme nasıl gözüküyorsa tersinde de aynısı gözükmesi gerekiyor. Tekrardan sayıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8. Çıkıyoruz.
Yukarıya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Normalde bu kadar büyük atılmaz ama ben rahat görün diye bu kadar büyük yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrardan yukarı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yana doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 iplik saydık. Tekrardan yukarı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Normalde tabii ki böyle her seferinde sayılmıyor. 2 iplikten ya da 3 iplikten artık eliniz alıştığı için otomatik olarak hop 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 batacaksınız. Daha seri çalışacaksınız ama şimdi kocaman kocaman yaptığımız için o yüzden böyle oluyor. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Böyle gidiyoruz. Şimdi geri dönmemiz gerekiyor. Şimdi en son yaptığımız atkı işlemesinin altından, bu alttan çıkıyoruz. Aynı yerden çıkıyoruz. Ve direkt karşıdakinin üst köşesine, şuraya batıyoruz. Tekrardan bunun altından çıkıyoruz. Bu tarafa batıyoruz. Tekrardan alttan çıkıp çapraza batıyoruz. Alttan çıkıp çapraza batıyoruz. Alttan çıkıp çapraza batıyoruz. Yani görünüşte bir N harfi oluyor. Siz şimdi Z olarak görüyorsunuz ama N harfi olarak gözüküyor. İkinci sıraya geçerken ilk yaptığımız boy ipliğinin altından yine 8 tane sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve yukarıya batıyoruz. Tekrardan 8 sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yukarıya çıkıyoruz. 8 tane sayıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yukarı çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yukarı çıkıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yukarı çıkıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve yukarı çıkıyoruz. Şimdi tekrar geldiğimiz yukarıdakinin aynısını yapıyoruz. Alttan çıkıp çapraz batıyoruz. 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 Şimdi kumaşın yüzü neyse, ben şimdi tersini de göstereceğim. Kumaşın düzü neyse tersinde de işlememiz aynı oluyor. Bu işlemenin özelliği kumaşın tersinde de düzünde de işlemelerin aynı olması gerekiyor. Tabi bu kadar dediğim gibi büyük atılmıyor. 2 iplik ya da 3 iplik minicik minicik oluyor. Atmamız gerekiyor. Bir de şunu söyleyeyim. Mesela kumaşınız seyrekse 3 iplikten yapıyorsunuz. Ya 3 iplikten yapın. Böyle aralarında boşluk kalması hatadır. Ben şimdi mecburen yani gözüktü. Hatadır. Daha böyle sık ve kumaşınızın gözükmemesi gerekiyor. Bir dahaki videoda bunun aralarına gözleme nasıl yapılır onu anlatacağım. Bunların aralarına gözleme de yapılıyor. Gözleme dediğimiz şey. Bir dahaki videoda onu da anlatacağım. İnşallah şimdilik faydalı olmuşumdur. Eğer kafanıza takılan, merak ettiğiniz tekrar soru varsa altta yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ya da bana Muhabbet Sofrası Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.